Şu an arazimiz bu yol üzerinde kaldı. Hemen 90-100 metre altında çeşmemiz mevcut. Çeşme yol üzerinde, hiçbir tarlaya ait değil. Tüm köylünün kullandığı bir çeşme. Bu şekilde ana yolumuz. Burası da köye giden asfalt yolumuz. Şimdi buradan depolanabilir. Arazimiz de hemen karşı tarafta kalıyor. Yani 100 metre bile yoktur. Nereden baksan. Bahsettiğim gibi yine bu çeşmeye gelen su damarı bizim satılık olan arazimizden geliyor. Arazimiz o tarafta kaldı. Çeşme burası. Köy ilerisi. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Balya'ya bağlı bir köydeyiz. Balya merkezle aramızda 15 dakikalık bir mesafe var. 10-15 kilometrelik bir mesafe mevcut. Satılık arazimiz hemen arkamda gördüğünüz kısım. Etrafı komple çitle çevrili. Dümdüz bir yapıya sahip. Bir kısmı temiz, bir kısmı komple ağaçlık. Hemen arkamda gördüğünüz ağaçlar da tapu alanının içerisinde kalıyor. Şu an resmi yola cepheyiz. Burası arkamda gördüğünüz kısım da resmi kadastro yolu. Aynı zamanda ön tarafta asfalta cephe. Şimdi asfaltı da göstereyim. Burası resmi kadastro yolu. Burası asfalt yola cephe. Yine aynı şekilde asfalt yolu da göstereceğim. Şu an orada bir çoban köpeği beni bekliyor. <laughs> O yüzden çok gidemiyorum. Arazimiz hemen burası. Komple çitlerle çevrili. Bu şekilde. Gördüğümüz ağaçlık kısımda tapu alanının içerisinde. Ruhsatlı yapı yapılabilir. Tapu alanı 5550 metrekare. 5 dönüm üzeri olduğu için ruhsatlı çiftlik, bağ evi tarzında şeyler yapılabilir. Elektrik, su alınabilir. Hemen karşısında bir hayvan damı mevcut. Hayvancılık yapılıyor. Hemen karşı tarafta yine küçükbaş hayvanlar vardı. Arazimiz bu şekilde. Su sıkıntısı da yok hiçbir şekilde. Hemen 100 metre altında büyük bir çeşmesi var, akıyor. Hatta o çeşmeye giden su yolu da tarlanın altından geçiyor. Kuyu yapıldığında, sondaj vurulduğunda rahatlıkla su çıkabilecek bir bölgedeyiz. Gönen ve Balya arasında kalıyoruz yine. Komple doğanın içerisinde. Köyle de aramızda 1-1,5 kilometre mesafe mevcut. Bu şekilde arazimiz. Asfalt yolu da şimdi göstereceğim. 5 dönümlük arazimiz. Yine çitler devam ediyor aynı şekilde.
Asfalt yolumuz. Hemen karşıda küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Arazimiz tam olarak burası. Yine buradan da aynı şekilde zaten sınırı belirlemişler. İleriye kadar gidiyor. Çitlerle çevrili. Buradan aynı şekilde bu içeriye giren yolda resmi kadastro yolu. Burası köşe parselde kalıyor. Arazimizin içi de bu şekilde. Ağaçlık kısımlara kadar. Zaten drone görüntüsünden net sınırlarını göreceksiniz. Bu temiz olan kısım gayet düz. Ağaçlık kısım hafif %20'lik bir eğim mevcut. Bu şekilde. Yakınlarda yine elektrik direği yok. Güneş enerji paneliyle elektriği çözebilirsiniz. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde su sıkıntısı yok. Çeşmemiz 100 metre altta kalıyor. Yine çeşmemizi de göstereceğim. Ağaçlık kısım da bu şekilde. Bu yol köye giden yolumuz. Hemen 1,5 kilometre ileride köyümüz mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hayvancılık için de çok uygun bir bölge. Yaşam alanı oluşturmak için de çok uygun bir bölge.